Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizden devam ediyoruz. Şimdi ilk konumuza giriş yapacağız. İlk konumuz merhaba, yani bir önceki derste öğrendiğimiz ni hao. Önce tanışma ve selamlaşmayı işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yazmaya başlıyorum. Baştaki yazdıklarım özel isimler. Kıvının tamamını, yani paragrafın tamamını yazıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hep birlikte bakacağız.
Buraya kadar olanı isterseniz beraber bir okuyalım arkadaşlar. İki ismimiz var. Birincisi Da Wei, İngilizce'deki adıyla David. İkincisi de Çinli olan Li Jun. Hemen bakalım diyaloglarına. Da Wei diyor ki arkadaşlar, Ni hao. Li Jun, Ni hao şeklinde ona karşılık veriyor. Devamında yine Da Wei, Ni shi lao shi ma? Tekrar ediyorum. Ni shi lao shi ma? Bakın dikkat ettiyseniz orada bir soru kalıbı var. Li Jun'un cevabı arkadaşlar, Bu shi. Wo bu shi lao shi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar olan bölümümüzde Da Wei ne diyor? Ni hao, yani merhaba. Li Jun de ona karşılık veriyor. Ne diyor arkadaşlar yine aynı şekilde? Ni hao şeklinde selamlaşma geçiyor. Hemen devamında Da Wei ona bir soru soruyor. Ni shi lao shi ma? Şimdi burada anlamına bakacağız hemen. Neyi öğrenmiştik? Zamir neydi? Sen. Şı'yı göreceğiz arkadaşlar birazdan gramer olarak. Şı İngilizce'de emizar kalıbının yerini tutan karakterdir. Ee, ben, sen, o'nun yanında getirilir. Lao shi öğretmen demek ve ma da bizim yine birazdan göreceğimiz soru kalıbımız arkadaşlar. Yani Dave burada diyor ki sen öğretmen misin? Tekrar ediyorum. Ni shi lao shi ma? Li Jun'un cevabı arkadaşlar bu shi. Şimdi şı'yı yukarıda gördük. Bu olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Hayır anlamında kullanılır. Bu shi, hayır. Wo bu shi lao shi. Ben öğretmen değilim şeklinde cevap veriyor. Devamına bakacağız. Li Jun cümlesini bitirmedi. Devam ediyoruz. Şuraya kadar olan kısmı siliyorum. Dave'nin sorusunu gördük.
Hemen Li Jun'un cümlenin devamında ne dediğine bakalım. Önce cümlenin tamamına bir bakalım. Li Jun cevap veriyor. Bu shi, wo bu shi lao shi. Devam ediyor. Wo shi xue sheng, ta shi lao shi. Az önce zamirleri işlerken arkadaşlar wo'yu görmüştük. Yine aynı şekilde bayanlar için olan o anlamında olan ta'yı görmüştük. Burada Li Jun şöyle diyor. Hayır. Hayır az önce gördük. Ben öğretmen değilim. Ben öğrenciyim. Bakın arkadaşlar, xue sheng öğrenci demek. Ta shi lao shi öğretmen olan odur şeklinde cevap veriyor. Peki buna karşılık Dawei ne diyor olabilir? Hemen bakacağız.